Ha bilmem gelen
Merhaba arkadaşlar. Survival'ımızın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Burada Bahadır'la oynuyoruz.
Ben de var.
Onur BİM'den döndü.
<laughs>
Lan rezil etme beni.
Onur Reis.
Bir dünya markası.
BİM.
Abim biz 6. bölümdeyiz. Ya biz bir 60 abone 50 abone olalım ya. Vallahi arkadaşlar bize abone olmayı unutmayın.
Vallahi
Kaan'a da. Tabii ben şu an videodayım.
ben de videodayım.
Abi ne yapsın ya, bir bitmedi ya.
Bahadır yanında fazladan şey var mı, pickaxe?
Vallahi yanımda fazladan pickaxe yok. Onu bir söyleyeyim.
Benim var Diamond. Oha, evin çatısında şey creeper vardı.
Sakın patlatma lan.
Vallahi.
Allah.
Oğlum patlatma lan. O ev için siz ne kadar uğraşmışsınız.
Ben uğraşmadım ki, hepsini Onur yaptı.
Oğlum ben kendi
Bana kalsa ufacık bir şey yapacaktım da.
Abi ben kendime yeni ev yapacağım. Yatağımı alacağım gideceğim.
Niye lan?
Abi sevmedim evi çünkü.
Vardır güzel ev.
Abi sesin yankılanıyor.
O kız da seni bocadı.
Yine.
O kız da seni bocadı.
Ya sen çok mal bir.
Abi nenem o meseleye hala taktı.
Boşu boşuna odunları harcıyorsun. Çok mal bir insan.
Abicim ben kendi odunlarımla yapacağım. Size ne?
Evet Bahadır, sana katılıyorum.
Bana ne?
Aa, Creeper.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu yankılanma sorununu kusuruna bakmayın lütfen. Bize dislike atmayın.
Atın lan, dislike atın hep bize.
Beyler Onur oyunda da dislike'larınızı atmayı unutmayın. Hep böyle
Ya ben oyun seedlerinin üyesiyim. Oyun seedleri.
Tabii oyun da şey için. Hangout yapmak için.
Evet arkadaşlar, Onur Oyunda kanalına girdiğinizde yapacağız edeceğiz her şeyi söylüyor. Ama hiçbir video çekmiyor.
Mal çünkü Bahadır'ın kanalı.
Çekmiyor ama 16 tane abonesi var.
Yani Onur'un böyle sırf esprileriyle yani almış o aboneleri.
Ya git nereye ya, oyun CD'lerine bütün videolarda abone olun benim odama ya. Aa barut düştü. Evde barut var mı?
Var, bende var galiba.
TNT
Yok, evde iki tane var.
ver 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 ver. Oh yeah, eve ışınlanman lazım benim. Atlayacağım. Bana da at, var mı sende?
Benim de eve ışınlanmam lazım. Bahadır sen öl de ben de eve ışınlanayım. Olamaz.
Mal ben evdeyim ki. Ben evdeyim.
Abi niye öldüm o zaman? Ha ölmedim.
TP Darber, hemen ışınlanalım.
Ya mal mısın sen ya?
Abim. Oha ya. Yatağımı kim kırdı?
Ya kim kıracak? Köylü nasılsın, iyi misin? Oralarda havalar nasıl?
Beyler ya bu öldükten sonra yok.
Ulan benim diamondlar iron'lar duruyor mu? Duruyor.
Kimsenin yanına ışınlanamıyorum. Ha, ışınlandım.
Yeni iron koydum. O iron kazmam bitmişti. Dur kazma yapayım hemen.
Beyler işte bu sorunu hala atlatamadım. Ha tamam. Geçti. Ve ben ne yapacaktım? Ay.
Dur şunu alıyorduk. Evet. Bahadır iron kazma lazımsa al.
Yok, gerek yok.
Onur al. Iron kazma lazımdır sana.
Ya yürü git, bende diamond kazma var. Hayır.
Tabi. Bakayım setim duruyor mu? Tamam, set de iyi. Bir tek acıktım abi, o kadar ya. Yemek verin bana. Yemek de kalmamış ki. Çürük et yiyoruz abi, böyle iş olamaz.
Elma falan var beyler.
O birden video kastı.
Bana.
Bir şey olmaz oğlum, elma falan sonra yeriz. Çürük et bir şey olmaz arada.
Ben video çekiyordum da o zaman. Kusura bakmayın arkadaşlar, videoyu durdurmak zorunda kaldım.
Ne oldu, bir şey falan mı oluyor evde? Oğlum o patlayan ne lan? Ne patlattınız evde? Aha köylüyü kurtardı Bahadır.
Ya hangi mal patlattı?
Bahadır.
<laughs>
Ha bu seni öldürür o kız nasıl getirmiş öldürür. Kaan.
Ama köylüyü ben öldürmedim. Köylü yaşıyordu, Kaan öldürdü.
Tabi Onur game moda girdiği için sıkıntı yok.
Öldürür.
Lan Bahadır.
Ne?
Diyorum ki biz ikimiz ayrı eve mi çıksak ya?
Kaan canım.
Abi adam banladı ya.
Lan sana banla diyen oldu mu Onur ya? Dur.
Oğlum evin içine etti ya.
Pardon.
Abi yeniden yaparız, ne olacak ya, güzeldi.
Bahadır geliyor her oyunun içine çıkıyor ya.
Ne yapayım abi, köylüyü istemiyorum ben evimde.
Niye olmadı lan?
Fazladan kişi olmayacak. Köylü gidecek.
Evine patlatıyorsun, evine patlatıyorsun. Mal mısın sen?
<laughs> Ama güzeldi ha.
Gir Bahadır, kaldırdım.
Abi yalnız.
Mal ya. Bahadır var ya şu an millet sana hep mal diyecek. O videoyu sen boşu boşuna yayınlama.
Ya ne diyecek mal?
Herkes sana mal.
Oğlum ya zevk için ya.
Abicim biraz eğlence olsun. Neden her seferinde?
Ha bu dilini aşağı bırak da örtümesin.
Ya eğlenceli.
Aa, et et et.
Ya üstüne.
Ya nene yeter ya abi ya.
Beyler yeter ya. Her oyunun içine ediyorsun abi.
Şu verme.
Çok güzel yapıyorum bence.
Bence bu evi yıkalım, yeni bir tane ev yapalım ya.
Abi kapatın şu tarafları. Yeniden yine bir ev.
Hiç
Al yerleri döşemek istemiyor muydun? Al sana yer döşerim.
Aklımızı şimdi sizin taklaya çıkar.
Lan bu Kaan'ı gömün Kaan'ı. Kaan'ı. Aa gömedik. Gömedik. Gömedik.
Oğlum sanki gömseniz çıkamayacağım mı?
Bu ne ya, bana ne?
Vallahi
Oğlum diamond duruyor evin içinde.
Abi fazladan bunu yap. Abi ev şekil durdu beyler. Bak yan tarafa da chest koydum.
Lan olta var mı lan, balık tutacağım, canım balık çekti.
Oğlum olta yapmayı biliyorsan.
balık yok şey ye.
Olta yapmayı biliyorsan yap işte abi. Burada o olta var lan.
Var oğlum, versene bana.
Lan malı ya.
Bahadır oltayı atsana.
Oğlum bak seni döverim.
At lan oltayı. Bahadır bende iki tane barut var, lazım mı?
<laughs>
Şey diyorum, evi yandan patlatsak biraz da.
Abi Creeper'ı doğur patlat. Çok da
Ya Creeper'la kim uğraşacak? Bahadır şu şeyi yolla ya. Oltayı at kanka.
abi tutmayı mı biliyorsun ya?
Ya at.
Hadi demir cevherlerini yakın biriniz.
Ya tamam hadi ya. Ver ver. Ben yaktım da. Ne yapacağım?
Alın şunu. Abi ben 36 tane daha koydum.
At.
Chest. Biz şu an kaçıncı bölümdeyiz? 6. galiba. Evet.
Ben ikinci bölüm çekiyorum.
Hakan.
Hadi bakalım. İlk defa balığa çıkıyoruz hadi beyler.
Ben balığa çıkmıyorum abi. Ben balayına çıkıyorum.
Aa ne kadar güzel şaka, gülelim. <laughs> Mal ya.
Dur olmadı.
Abi senin nasıl bir gülüş var? <laughs> Eşek alırması gibi.
<laughs> Eşek kandırması gibi diyor.
Salak ya. Sen ne eşek zaten mal.
Ben seni baban ağzına sıçtı.
Oyundan anladığı yok, gelmiş Minecraft oynuyor.
Abi oyundan anlamadın mı yok? Adam BİM'e gidiyor ya. BİM. BİM çünkü oldu.
Kaan sen bugün neredeydin? Apo'ya geçen diyorum abi.
Ne? Abi senin ses tellerini ya.
Sen nerede? Çağrı sen sen ne yaptın? Onu bana söyle.
Çağrı serpme.
Evet. Sana bir şey vermemişlerdi.
Coca-Cola saldım.
Sen ne demiştin?
Abi açamayacağım dedim ama Gamze abla verince açtım.
Abi ben de açamayacağım dedim. Bahadır açınca ben de açtım.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bize de şöyle bir şans var. Bak ben açamadığım zaman Onur açar. Ben açtığım zaman.
Sen açtığın zaman da Onur açmaz.
Ha, hatırlıyor musun Onur?
Ya. Muhammed sesine...
Dün açmıştın Onur, hatırlıyor musun? Dün tam açmıştın. Abin geldi. Hayır.
Gelenler.
Yut devenin nalı.
Canım
Devenin nalını.
Ama Ceren ben olduğum zaman hiçbir zaman giremez ya. Ne kadar saçma.
açaydım kollarımı, gitme diyeydim.
Hamza da yok.
Aynen Hamza X'de de yok.
Aa, lan o Hamza şey olacaktı.
Hamza hasta lan, Hamza hasta.
Hamza hasta git.
Evet arkadaşlar, bu videomda da Hamza arkadaşıma buradan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Ya he.
İzleyecek bu videoyu Allah'ım ya Rabbim.
Hastaymış. Minecraft'ta açamadı. Ablasından öğrendik ya da annesinden, bilmiyorum. Bir tane kız çıktı.
Ya da teyzesinden öğrendik.
Oğlum siz ne ara konuştunuz lan Hamza'yı?
Onun için ona geçmiş
Geçmiş olmaz.
olsun dileklerini yolluyoruz.
Geçmiş olmaz.
Onur yani Hamza'ya bu videoyu izlettiğimde senden gurur duyacak eminim yani o laflarla.
Ne oluyor lan?
Ben bir daha dördü baştan okuyamam.
Abi koyun buldum.
İlk defa Bahadır.
Al ya da
İlk defa mı?
Ya abicim siz bence o yatakları şeyden buldunuz.
Yo. Hayvan kestik lan. Koyunları kestik.
Oha. Tabi tabi abicim kesin kesmişsinizdir çünkü burada en az 4 kişiye yetecek kadar koyun var. Yatak olan. Aa karlı bir yok. Kurt bulma şansı.
Babam sana en güzel onunla söylediği YouTube'da.
evimize ikimize karşı bir rüzgar var.
Abi şarkı söyleme, şarkı söyleme.
Okula mı gidersen diğer kız mı söyledi?
Ama bize tersten esiyorlar.
Ben bu videoyu yayınlamam ki. Kusura bakma.
Tamam özür dilerim.
Oğlum adam bana şeyi söyledi lan.
Tamam Türkçe şarkılarda şey vermiyor.
Bana verdi lan.
Niye demedin?
Bahadır sen buralara nereden geldin hacı ya?
Şey yapmadı ki. Para istemedi ki. Türkçe şarkı oldu. Şaka yaptım, öyle bir şey olmadı. Türkçe şarkıdan bir şey olmuyormuş.
Tamam.
Oyun giriş.
Onur var ya, seninle survival çekmekten nefret ediyorum.
Ben de seninle oyun oynamaktan nefret ediyorum ama kader bizi ayırmıyor.
Abicim sen ne kadar şey konuşmaya başladın bu aralar ya.
Böyle Onur aşka meşke taktı kafayı.
Aynen ha, Onur aşık mı oldun lan?
Evet, aşık oldum.
Kime?
Bahadır'a. <laughs>
Jennifer Lopez'e aşık oldum.
Bu videomun adını bak, bu videomun adını aşık mı oldun koyacağım.
Neden
Ben de bu videonun adını Kaan.
Allah. Allah bismillah.
Onun sahibi yok o da.
Ne oluyor lan yine?
Abi büyük bir yerden düştüm sandım.
Senin sahibi yok ki.
Aa dur. Dur, yeni bir mağara buldum.
Uuu.
Oo, burası bir yer.
<laughs> Ya Sinan abinin tak. Abi biz o kadar yer gittik. Geldim ben evin arkasına lan. Ben o kadar.
Abi ben ne kadar... Ben ev şu an... Evle aramda şu an 200 metre var.
Benim şu an evde aramda 0 metre var.
Çünkü ben evin içindeyim.
Aynen.
225.
Onur Reis mimari olarak evini döşüyor şu an. Evet arkadaşlar, Survival'ımızın ikinci bölümünde sonuna geldik.
Ne yapıyor? Ben belgesel
Kendinize iyi bakın. İyi günler.
Hoşçakalın. Bize de abone olun lan.
Bahadır'dan hoşça kalın dilekleriyle.